Şimdi ekranda şey görüyorsunuz, 24 Eylül'le ilgili çok fazla şey söylendi ama belki ekranlarını yeni açanlar vardır. Bir sorumuz var. Türkiye'de gitti biliyorsunuz. Özbekistan'da düzenlenmişti bu hafta. Şangay Beşlisi'nin ülkelerinden birinin ismini soruyoruz. Rusya yazabilirsiniz, Çin yazabilirsiniz, Özbekistan yazabilirsiniz. Bunlardan birini yazmanız yeterli. Ne var ne yok Beyaz Instagram hesabını bakın KJ'de görüyorsunuz altyazıda. Hem takip edin o hesabı hem de son fotoğrafın altına doğru cevap gönderenlere efendim benim yeni çıkmış kitabım Kim bu tapınakçıları göndereceğiz 10 kişiye. Kim bu tapınakçılar? <laughs> Tapınak şövalyelerini anlattık. Günümüze yansımalarını, masonları anlattık. Tavsiye ediyoruz. Biz yazdığımız için değil ama tavsiye ediyoruz özellikle. 10 kişiye göndereceğiz. Şimdi hemen yazın doğru cevapları. Hocam tabii hep birileri de bir şeyler köpürtüyor. Simpsonlar, siz burada defalarca aslında analiz ettiniz, deşifre ettiniz. Simpsonların 25. sezon bölümünde 24 Eylül dünyanın sonu tahmini varmış ve bu Amerikan basınında çok yer aldı. Enteresan bir şekilde 51'i verin arkadaşlar. İşte elektromanyetik saldırı olabilirmiş. Amerika'nın çöküşü, dünyaya asteroid çarpacak ve zombi istilası olacak şeklinde. 52'de dönsün arkadaşlar. Simpsonları yapan aklı bize anlatır mısınız hocam?
Şimdi şöyle, gelecek tahmin edilebilir mi? Tahmin edilebilir. Bilinebilir mi kesin olaraktan? Bizim inancımıza göre bilinemez. Ama insan kaynaklı olan plan, projeler bilinebilir. Geleceği bilmenin en iyi yolu geleceğe tasarlamaktır.
Çok güzel. Geleceği bilmenin en güzel yolu geleceği tasarlamaktır.
Dolayısıyla şimdi genelde ulus devletlerde kimin seçileceğini 3 aşağı 5 yukarı görüyorum ben. Çünkü kurgu öyle bir ki muhalefetle iktidarı da aynı el kurgularsa kimin ne olacağı bellidir. Birçok Afrika, Avrasya'da bu akıl insanlara korku, panik, üstünlük yok, mavi kanlı üstünlük uzaydan geldik saçma sapan fikirleri enjekte ederekten insanların beynini çöp yapıyor, alıklaştırıyor, ahmaklaştırıyor. Ve tarihe geriye yönelik belge üretiyorlar, sahte belge. Baba Vanga'ydı, yok efendim astrologtu.
Şimdi onu da vereceğiz, evet.
Evet, genelde bunlar asli orijinal olan şeyler değil, çarpıtılıyor.
Değil, değil mi hocam?
Değil. Ve sahte belge üretiyorlar. Afi tarihinde bulduk böyleymiş diyorlar. Palavra, yalan, şeytani her türlü hile çok fazla var. Bu nedenle öyle kendi ellerindeymiş gibi götürüyormuş gibi ben bunu böyle kabul etmiyorum. Bu akıl sadece dünyadan habersiz, sade vatandaşın, aklı gözündeki vatandaşı yönetmeye dayalı bir kurgu geliştiriyor. Sürekli bunu geliştiriyor. Bir kurgu yapıyor. Mesela kraliçenin öleceğini
O Twitter var, tweet hesabı.
bir Twitter. Şimdi baktım ben ne diyor bu adam diye. Böyle bir şey mümkün değil. O Twitter hesabı ilişkili 8 tane hesap var. Bunlar ayrı ayrı hesaplardan her gün atmışlar. 1 Ocak'tan itibaren. 1 Ocak'ta ölecek, 2 Ocak'ta ölecek, 3 Ocak'ta ölecek. 8 şeyde
8 Eylül'de.
ölünce diğerlerini silmişler ama arşivde duruyor. Şimdi ben bunu bilebilirim ama vatandaş bilmez. Ya bu bunu yazmış. Tamam da adam 4 8 aydır her gün, 9 aydır her gün yazıyor adam. Tamamen kolpa bir şey.
Bir şey denemiş o.
Bu nedenle yorum yapan arkadaşlarım bu tip şeylerde bizim insanımızın önüne böyle saçma şeyleri getirerekten korku ve paniğe ve neden olmaması gerekiyor. Gelecek tahmin edilebilir ama bu şekilde ölüm mümkün değil.
Olmaz diyorsunuz. Madem Baba Vanga dediniz, 34'ü verin arkadaşlar.
Ha bir şey daha söyleyeyim.
Lütfen.
Time dergisinin bir kapağı vardı. Kraliçenin ayağı hafif şeydi.
Evet. Arkadaşlar hemen bulun.
Aa, Time dergisi bildi kraliçenin öleceğini. Ya arkadaş, Anadolu'da insan 80 yaşındaysa ki kraliçe 96 yaşında. Hastaysa ne denir? Ya dedemizin de bir ayağı çukurda denir.
Gidici. Çukurda.
O bir ayağı çukurdayı resmi diyor. Ama onu alıyor bizimkiler. Aa bildi filan. Ya bunu bilmemeye ne gerek var kardeşim? 96 yaşında gelmiş hasta biri. Zaten Londra'dan gitmiş İskoçya'da başka bir sarayda. Belli ki ciddi sıkıntıları var. Kalkıp bildi. Yani burada bizim 21. yüzyıldayız. Dünyada büyük riskler var. Onun tacı, bunun şeyi, bu tip şeylerle vakit kaybetmektense insanlar mevcut dünyada ne olup bittiğini algılayaraktan işini, gücünü, kendini, psikolojisini ona göre hazırlaması gerek.
Baba Vanga dediniz ya hocam. Daily Mirror İngiliz gazetesi bu hafta onu da yayınladı.
Evet.
2023 Baba Vanga tahminleri diye.
Evet.
Dünyanın yörüngesini, rotasını değiştirecek. Nükleer santral patlaması olacak. Hiç görülmemiş ölçekte olacak diyor. Baba Vanga'nın Kral Charles kehaneti de varmış. 35'i verin arkadaşlar. 2046 yılına kadar yaşarsa çok uzun yıllar, hatta sonsuza kadar hükümdar olabilecek demiş Baba Vanga. 36'yı da verin. İşte öngördüğü korkunç olaylar diye yine Daily Mirror toparlamış. Depremler, tsunamiler başta olmak üzere virüsleri, kıtlığı, açlığı bildiği iddia edilmiş hocam. Yani Prens Charles'la ilgili kehaneti çok komik zaten. Çünkü kehanet değil o.
Şimdi bunlar operasyon gazeteleri. Putin'e suikastı da bir gece Putin'e suikast düzenlendi diye sosyal medya kaynadı.
Time'ın kapağını bulun arkadaşlar. Evet.
Dedim herhalde bunu İngiliz gazeteleri kolpasıdır bu dedim. Bir gün sonra açıklandı, Putin bu da İngilizlerin şeyidir şeklinde. Şimdi bakın bir dakika bir filmden bahsedeyim. Filmde bir Amerikan istihbaratı bir kadına gidiyor. Filmin adını unuttum. Romanya'ya büyükelçi olmasını istiyor. Romanya mı, Çekoslovakya mı? İstiyor. Kadın reddediyor. Nedeni de kocam var. Onu seviyorum, ayrılamam diyor. Kadın üniversitede bir özel bir yeteneği var, arkeolog. Kartını veriyor. Lazım olursa bizi arayın diyor. Gidiyorlar, kocasını öldürüyorlar kadının. Kadın da bunalıyor, sıkılıyor, kaçmak istiyor. Arıyor bunları, tamam ben gideceğim diyor elçi olaraktan. Çünkü o elçi uzmanlık alanı var. Onu yanına bir istihbarat koyuyorlar, başka başla kullanıyor. Neydi kullanıldığını bilmiyor. Bugün dünyada genelde meseleyi orijinalinden araştırmazsanız halkın beynini çöp yapan birçok uzman var dünya çapında. Herkes de birbirini gaza getiriyor. Dikkatlice bakıyorum ben, bir yerden başlıyor. Küresel mekanizma insanların sağlıklı düşünmesini engellemek için sürekli kolpa haber yapıyor. Bu tam bir
Değil mi? Baba Vanga haberleri çok sahte, fake haberler.
tamamen şey. Şimdi bak orada şöyle bir şey var.
Time'ı buraya da versenize.
Mesela o Odessa'daki önünde mayınlar bırakıldı ya, Ruslar bıraktı dedi. Sonra bizim gazetelerde İstanbul Boğazı'nda mayın çıktı dedi. Bir gün sonra. Ya nasıl geldi arkadaş? Ne oldu bu iş? Biri bir kurgu yapıyor. Nükleer santral patlatacak dedi ya.
Evet.
Buradan şunu okuyabiliriz. Baba Vanga ile bunu legalleştirip Ukrayna'daki nükleer santral Ruslar değil de Batı'dan biri patlatabilir. Baba Vanga demişti zaten dediğinde millet de bunu normal algılayacak.
Doğru. Batı'da. Şöyle geçeceğim Serkan.
İstihbarat bir operasyon yapacaksa astroloji ve kehanetleri kullanır.
Evet. Hocam az önce bahsettiğiniz tam da kapağın noktası burasıydı.
Evet. Bakın bir ayağı çukurda resmi değil mi o?
Maket olması ama enteresan değil mi hocam bunu koymuş olmaları bir yandan da?
Ya tamam da gidici diyor, bunun anlamı o. Buraya başka bir şey yüklemeye gerek yok.
Başka bir ifade çıkmaz mı diyorsunuz?
Yani artık diyor maketi var, kendisi yok diyor. Silüeti var.
Kraliçenin arkasının kar, kış, buz olması, bu taraftaysa küresel ısınma, tabii burada Greta da var.
Avrupa'da bir tarafta yangın, bir tarafta sel var. Bir tarafta iklim krizi var. Çin'de de öyle. Bir tarafta sel var. Bir tarafta kuraklık var. Bir iklim dengesi. İklim tarihini araştırdım ben. Baktığımda dünyanın değişik dönemlerinde iklim tarihinde 20-30 yıllık mini buzul çağı veya aşırı kuraklık dönemi var. İlk kere olmuyor. Yani inekler ne yaptı da olmuyor bu iş.
Hocam burada Çin lideri Xi Jinping'in yerinde ismini koymuşlar. Mesela boş. O çok soruluyor. Neden böyle olmuş olabilir diye.
Yani Çin lideri bak o koltuklarda Job 26 yazıyor ya.
Evet.
O iklim toplantısıydı biliyorsunuz şeyde Avrupa'da.
Evet, evet.
Çin lideri derken hayır ayrışıyor diyor Avrupa'dan.
Belki katılmadı.
Şimdi Joe Biden Avrupa'yı Çin'e karşı da yaptırıma zorlayacak önümüzdeki süreçte. Çünkü Çin ekonomik olarak yükseliyor. Teknolojik olarak yükseliyor. Amerikalılar diyor ki bunlar diyor biz 1970'te Başkan Nixon Çin'e gittiğinde 72'de Rusya ile Çin'i ayırmak için gittiler. İki komünist ayıralım diye. Ayırdı. Çin'i biz Batı'ya entegre edersek Batı'daki demokrasi refahı falan görür. Çinliler de demokrasi olur. Beklentisi var. Çinliler Batı'nın tüm kurumsal yapılarını tepe tepe kullandılar. Rejimlerini daha da sıkı hale getirdiler. Bu nedenle geç uyandılar. Batı kandırıldı. Afganistan'ın dağlarında 20 yıl Amerikalılar oyalanırken Çin Amerikan sermayesiyle kendini geliştirdi. Şimdi bu artık bir ayrılmadan bahsediyor.
Bu kapakta tabii bir de last call, son çağrı yazıyordu ya tabii iklim için. Bunu kraliçeye de <laughs> devşirenler olduğu için soruyorum hocam.
Evet. Bu iklim, kraliçe burada gidici. Var, ha var ha yok anlamına geliyor.
Arkası kar, kış, fırtına, insanlar karanlık.
Evet. Öyle zaten şu an.
Yani dünya kötü bir yere gidiyor.
Mesela Pakistan'ın %30'u sellerden etkilendi. Ve 14 milyar dolar gibi bir faturası var. İklim, bakın birinci kavimler göçünde Hunlar, Atilla batıya doğru yürürken mini buzul çağı var. Mecbur kalıyor. Asya'da yiyecek yok. Buzul çağı var. Avrupa'ya doğru yürüyor. Birinci kavimler göçü ne oluyor? Onun sonucunda Batı Roma yıkılıyor.
Dolayısıyla Avrupa'nın hafızasında göç, mülteci çok önemli. Şu an en çok korktukları yine bir kere daha iklim krizi sadece Avrupa'da değil ki. Afrika'da da kendini gösteriyor. Başka ülke, başka coğrafyalarda da. Afrika'da mevcut ekonomik kriz
Biden'ın son görüntüsünü versenize.
gıda krizine dönüşecek. İklim kriziyle küresel bir göç hareketleri önümüzdeki sürede görülecek. Dolayısıyla arka plandaki şey dünyada bir kaotik süreç. Burada şimdi bunu küreselciler mi planlıyor noktasında ben birçok kişiden ayrılıyorum.
Kaotik.
Hayır. Burada başka bir şey oluyor. Küreselcileri kendi iddiasından vuran bir irade var burada.